Anımı anlatıyorum PT1. Annemler evde, kardeşimi parka götürdü. Ben de evde tek kaldım, annemler baya geç geliyorlar. Saat 23 veya saat 22 gibi gelirler. Ben de evdeyim tek başıma. Normalde tuvaletin kapısı açık olmaz ama ne olduysa tuvaletin kapısı açıktı. Ben de korktum ve kapıya baktım, içeride beyaz bir şey var gibiydi. Bizim kirliler sepeti beyaz bir şey olmaz diye kapıyı gittim kapattım. Salonun ışığı bozuktu, birkaç kez yaptırmaya çalıştık olmamıştı. Ben de korka korka içeriye girdim. Yatak odasının kapısı açıktı, gözüm anlık oraya takıldı. İçeride sanki siyah ama fazla dikkat çekmeyen bir şey. Oturma odasına girdim, bilgisayarla uğraşmaya başladım. Gözüm anlık duvara takıldı, duvarın üstünden sanki siyah beyaz bir şey geçti. Ben normalde böyle şeyleri çok kafaya takan bir insan değilim. Çok fazla da korkan bir insan değilim. İçeriden saçma sapan ürkütücü bir ses geldi, korktum, yatak odasından gelmişti ses. PT2 için 10.